Merhaba değerli üreticiler, ben Onat Havaçeliği. Bugün sizlere zorlu iklim şartlarında bitki direncini arttıracak bir üründen bahsedeceğim. Ürünümüzün ismi Megafol. Megafol yüz litre suya iki yüz mililitre meyve bahçelerinde, tarla bitkilerinde ise dekara iki yüz mililitre dozunda uygulanmaktadır. Zor geçen iklim şartlarında buna örnek vermek gerekirse kuraklık, aşırı sıcak, don, gece gündüz sıcaklık farkı, yaralanma gibi koşullarda bitki direncini arttırarak bitkinin devamlılığını sağlar. Tüm üreticilerimize bol kazançlı bir yıl dileriz. Bizi izlemeye devam edin.